Hakikat Evi. Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi başlıyor.
Hakikat Evi'nden hepinize sevgiler, saygılar değerli dinleyicilerimiz. Efendim bugün gündemle ilgili bir hikayemiz var. Yıllar önce bendenizin başından geçen bir hikaye. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum ve hikayemizden inşallah hepimize ibretler var. Sevgili dinleyiciler, yıllar önce Aksaray'da yaşayan alim ve ferasetli bir hocamız vardı. Ziya Hoca ya da Ziya Güvenç olarak bilinir. Sene 1979 yaz aylarıydı. Babamızın sarraf dükkanında abimle birlikte oturuyoruz. Ama o kadar tedirginiz ki altın satmaya almaya korkuyoruz. Zira o yıllar enflasyon aldı başını gidiyor. Altın onsu da hareketli, sık sık değişiyor. Döviz fiyatları dersen o zamanlar tabii ki serbest piyasa yok. Bugünkü gibi döviz büfeleri yok. Yasak. Ama sık sık devalüasyon olduğu için fiyatlar yükseliyor. Bendenizin o zaman yeni öğrendiğim bir kelime vardı. Şimdilerin kur dediği bizim de ilk olarak parite olarak öğrendiğimiz kelime. Evet, sık sık parite değişiyordu. O yıllar dolar değil Alman markı daha çok biliniyordu. İşte parite değiştiğinde de mark dolar fiyatı yükseliyor ya da iniyordu. Efendim o zamanlar şimdiki gibi ne internet var ne faks var, hatta telefon bile doğru dürüst yok. Ancak santrala yazdırıp arayabiliyorsunuz. Günde iki kez anca o da. İstanbul'daki kapalı çarşıyı arayacaksınız ki fiyat öğrenebileceksiniz. O da düşerse tabii ki santralden. Parite kaç olmuş, altın onsu kaç, mark ne kadar sorup kapatıyorsunuz. İşte biz de o gün epey satış yaptık. Ama bir telefon açtık ki İstanbul'a, eyvah kur yükselmiş, devalüasyon olmuş, altın fiyatları yükselmiş. Döviz fiyatları da tabii ki. Sabah 10 liraya sattığımız altını öğleden sonra 12 liraya geri almak zorunda kalmıştık. Tabii ki moraller bozuk. Tüh keşke satmasaydık. Tüh keşke altın alsaydık. Tüh keşke daha önce telefon açsaydık. Kısaca keşkelerin arkası gelmiyordu değerli dinleyiciler. Tam o sırada ikindi namazına giden Ziya hocamızın kapının önünden geçiyor. Her geçişinde bize uğrar, başını eğerek selam verir öyle geçerdi. Babam dükkanda olsun olmasın her zaman böyle yapardı. O gün de geçerken yine selam vermiş ama bizim suratımız asık, moralimiz bozuk olduğu için ne selamı aldık ne Ziya hocamızı gördük.
Heybetli bir şekilde içeri girdi, tok ses tonuyla, "Ne oldu çocuklar, babanıza mı bir şey oldu?" "Yok hocam, babam iyi elhamdülillah." "Peki ailenizde bir hasta mı var? Ya da sizlerde bir hastalık mı var?" Biz bu soruların niye sorulduğunu anlamadığımız için "Yok hocam" diyorduk sadece. Moralimizin niye bozulduğunu, niye öyle durduğumuzu kısaca abim anlattı. Daha sonra merhum hocamız sesini biraz daha yumuşatarak bakın şu güzel ve veciz konuşmayı yaptı. İşte sevgili dinleyiciler, hocamızın 2018 yılına mesajı. Çocuklar, Allah size ahirette sizin kurunuz kaça yükselttiniz veya kurunuzu kaça düşürdünüz onu mu soracak? Sizin insanlık kurunuz ne kadar oldu ona bakacak. Dünyadayken insanlık paritenizi yükseltebildiniz mi? Diğer canlar arasında insana akıl verildi düşünsün diye, beceri verildi kullansın diye. Amaç insanlık paritesini, insanlık değerini, insanlık kurunu yükselsin diye. Allah sizin dünyadayken edindiğiniz mal mülke, evlat, araba, yat kat bunlara bakmayacak. İnsanlık değerini daha da yükselttin mi ona bakacak. Bugün üzülüyorsun döviz yükseldi, altın yükseldi, ben kafayı kullanamadım diye. Keşke bankadaki parayı altına, dolara, marka çevirseydim. Peki bu arada insanlık ayarın düşüyor, insanlık kurun düşüyor, fark ediyor musun? İnsanlık pariten düşüyor. Sevgili çocuklar, yavrularım, siz siz olun, ne kadar iyi satış yaptık, ne kadar iyi kar ettik diye değil, insanlık kurumuzu bugün ne kadar yükseltebildik ona bakın. Üzüleceksiniz insanlık kurumuz düştü diye. Bugün Allah yanında kurumuz ne diye ona üzülün. Evet sevgili dinleyiciler, 1979'daki o merhum Ziya hocamızın sözleri böyleydi. Kısaca değerli Erkam Radyo'nun sevgili dinleyicileri, mal ve oğullar dünya hayatının süsüdür diyor Allah Celle Celaluhu Enfal suresinde. Baki kalacak olan iyi ameller ise Rabbinin katında sevapça daha hayırlıdır. Yine ayet-i kerimede Hadid suresine bakın ne diyor Allah Rabbimiz. Biliniz ki dünya hayatı bir oyun, bir eğlence, bir süs ve kendi aranızda övünme, mal ve evlat çoğalma yarışından ibarettir. Bu tıpkı bir yağmura benzer ki bitirdiği ot ekincilerin hoşuna gider, sonra kurur. Onu sapsarı görürsün. Sonra çerçöp olur. Ahirette ise çetin bir azap. Allah Resulü ne diyor sevgili dinleyiciler? Allah sizin dış görünüşünüze ve mallarınıza bakmaz. Ama o sizin kalplerinize ve işlerinize bakar. Sevgili dinleyiciler, Allah'a emanet olunuz. Esen kalın.
Hakikat Evi.
Erkam Radyo'da Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi programını dinlediniz.